Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Bu videoda kelepir araba, yani hem iyi kondisyonda hem de fiyatı düşük olan arabayı bulmanın hem kolay hem de geçerli püf noktasını sizlerle paylaşacağım ki fiyatı düşükten kastım yok pahasına satılan otomobiller değil, sadece o modelin emsallerine kıyasla daha düşük fiyatta olanını bulmanın püf noktasından bahsediyorum. Bu tür otomobilleri herkes arar fakat herkes kolay kolay bulamaz. Neden bulamaz? Çünkü bu işle ilgilenen profesyoneller, yarı profesyoneller, ayaküstü alım satıcılar on binlerce kişi söz konusudur ve bunların yüzünden sade vatandaşa sıra kolay kolay gelmez. Şimdi bu işi profesyonel yapanlarla sade vatandaş arasında ne gibi fark var? Bunu örnekle anlatayım. Araba arayan sade vatandaşın yaklaşık olarak bir bütçesi vardır fakat hangi otomobili alacağına henüz net karar vermemiştir ki bu önemli bir konudur. Burada alacağınız en iyi ikinci el otomobil videomu izlemenizi tavsiye ederim. Bu video hangi otomobilin size uygun olduğunu karar vermeniz konusunda faydalı olacaktır. Şimdi araba arayan sade vatandaş öncelikle sahibinden koma girer. Şöyle bir piyasaya, fiyatlara bakar. Vay be, fiyatlar ne kadar yükselmiş diye haklı bir serzenişte bulunur. Kafasına yatan bir iki ilan olursa o ilanları işte arayıp iletişim kurmak, otomobili görüp öyle fiyat teklifinde bulunmaktansa işte mesajla e, şu fiyat olur mu diye yazar. Genellikle bunlar çok olumlu sonuçlanmaz. Hatta piyasada bazı ölçüler vardır arkadaşlar. dört yüz bin lira fiyat yazılmıştır. üç yüz bin lira olur mu diye e, mesaj atar. Başka bir numarası yoktur ama bunlar genellikle umduklarını bulamaz. Buradaki amaç genellikle en iyi malı en uygun fiyata almaktır ama inanın sıra sade vatandaşa gelmez arkadaşlar bu konuda. Onun dışında araba arayan kişi böyle çok arabadan anlayan biri değilse ve sağında solunda otomobilden anladıklarını düşünen kişiler varsa ilanı onlarla paylaşır ve genellikle bu paylaşılan ilanlarda irili ufaklı kusurlar bulunur. Süreç bu şekilde işleye durur. Günler bu şekilde geçip gittikçe araba arama süreci biraz daha ciddileşir. Fakat bu süre zarfında fiyatlar biraz daha yükselmiş olur. Ee, araba arayan kişi işi biraz daha ciddiye aldığından dolayı gidip bu sefer arabaları görmeye başlar. Bazen işte kaşı gözü oynayan satıcılara güvenmez, o yüzden arabadan vazgeçirir. Bazen arabada belirtilen dışında kusurlar çıktığı için otomobilden vazgeçirir. Bazen fiyatta anlaşılmaz. Fakat süreç ikinci aşamada böyle biraz daha uzar. Ve sonunda süreç artık kabak tadı vermeye başlar. Araba arayan sade vatandaş biraz bıkmışlıktan, biraz böyle çaresizlikten, biraz da böyle artık yeter dediğinden dolayı gidip çok temiz olmayan bir otomobili hiç uygun olmayan fiyata alır ve bu işten ayrılır. Tabi burada edindiği tecrübeler genellikle ikinci el otomobil piyasasına ilişkin olumsuz ön yargıları olur haklı olarak da. Peki bu işten para kazanan adam kelepir arabayı nasıl buluyor onu anlatayım. Öncelikle bu işten para kazanma çabası içerisinde bu işlerde olan kişiler üç aşağı beş yukarı piyasayı bilir arkadaşlar. Fakat piyasayı bilmek kelepir otomobili almak için çok çok önemli bir ayrıntı değildir ve piyasayı bilmek e, kelepir otomobili almak için tek başına yeterli de değildir.
Bu işten para kazanan adam sadece sahibinden nokta com'la yetinmez. Arabam nokta com'a bakar, Facebook'a bakar, oradaki alım satım gruplarına bakar, oradaki marketinge bakar, Letgo'ya bakar. Yani alacağı otomobil için birçok kanaldan arama yapar. Burada birçok kanaldan arama yapmak gerçekten önemli bir ayrıntıdır. Fakat e, kelepir arabayı bulma konusunda yeterli böyle tek püf noktası değildir. Bu işin en önemli iki püf noktası şudur. İlki yeni ilanı bulmak, ikincisi ise hızlı hareket etmek. Bu işi ticaret için yapanlar öncelikle sabah kalkar kalkmaz ilanlara bakmaya başlarlar ve bir ilan sitesini kapatıp bir diğerine bakarlar. Ayrıca gün içerisinde sık sık sürekli yeni ilanları kontrol ederler. Yeni ilanın bulunması durumunda ise hemen o satıcı ile iletişime geçip arabayla ilgili gerekli bilgiler sorulduktan sonra randevu alıp gidip arabayı görürler. Yine gerekiyorsa ustaya, ekspertize baktırırlar. Bu aşamayı da geçtikten sonra hemen hızlıca o arabanın e, notere gidip parasını verip devrini alırlar. Bu mümkün değilse kaporasını verirler, satış sürecini başlatmış olurlar. Yani bu süreç ilan verildikten on dakika sonra başlar ve birkaç saat içerisinde sonuçlanır. Bu süreç zarfında sade vatandaş o otomobil ilanını görmeden alım satım süreci zaten tamamlanmış olur. O ilanda yayından kaldırılmış olur. Burada benim hep tavsiyem ya da bir sözüm vardır. Şöyle söylerim. Kelepir araba en fazla yarım saat ilanda kalır arkadaşlar. Bunu e, kelepir araba arayan izleyicilerimizin kulağına küpe etmesini tavsiye ederim nacizane. Tabii bu işin, bu sürecin sade vatandaş açısından bazı sıkıntılı yönleri de söz konusu olabilir. Genellikle e, uygun fiyatlı kelepir otomobili satan kişiler bazen sattığı otomobilin piyasasını bilmez ya da piyasayı geriden takip eder ya da o otomobili satmak için çok önemli bir aciliyeti vardır ya da sattığı otomobil ayıplı, kusurlu bir otomobildir ya da amacı otomobilini satmak değil, piyasadan birilerini dolandırmak olabilir. Buna dikkat etmek gerekir. Bu yüzden yaşanılabilecek dolandırıcılıklara dikkat etmek gerekir. Piyasada en yaygın görülen dolandırıcılık kapora dolandırıcılığıdır. Sizin uygun otomobili bulduğunuz düşüncesiyle aceleci ve tedbirsiz davranmamanız gerekiyor. Araba konusunda olmasa bile ev konusunda dolandırılan biri olarak e, genellikle bu kişilerin, yani kapora dolandırıcılığı yapan kişilerin bir işin acil olduğunu, başka taliplerin de olduğunu muhakkak vurgularlar. Fakat öte taraftan bu kişiler genellikle böyle aklı selim konuşurlar, sorulan e, sorulara mantıklı güzel cevap verirler. Sizin sadece durumun aciliyetini vurgulayıp sizin e, kaçırmamanız için kaporaya yönlendirirler. Ben de yaşadığım dolandırıcılığı anlatmak istiyorum. Şimdi bir kiralık ev buldum. Fiyatı gerçekten iyiydi. Ev de güzeldi. Benim istediğim yerlerdeydi. E, telefon ettim kişiye hemen ilan ilan yayınlandı. on dakika sonrasında ben e, ilan sahibine telefon ettim. Anlaştık biz. Tabii bu diğer alıcıların da olduğunu falan söyledi. Benden hani böyle doğrudan kapora ister mi? İstemedi ama o kadar profesyoneldi ki ve ses tonu o kadar etkiliydi ki hani hiçbir kusurlu bir yan bırakmadı zaten muhabbette ve güven veriyordu genel olarak.
Yani benim kapora teklif etmemi bekledi. Doğal olarak ben de şey dedim yani adama. Hani tamam, ben biraz düşünüp size kapora göndereceğim. Lütfen sizden ricam e, şey bu evi başkasına söz vermeyin dedim. Ben de kapora dolandırıcılığı yaşamamak için kuzenime telefon açtım. Durumu anlattım. Böyle böyle bir durum var. Bir bak bakalım adam sözünde duracak mı acaba? Ee, hani senden de kapora isteyecek mi ya da işte beni hiçe sayacak mı? Kuzenim bu kişiye telefon açıyor. Ee, ve bu kişi kuzenime diyor ki, benim ardımdan hemen kuzenim telefon açıyor. Kuzenime bu kişi şöyle diyor. Ya az önce biriyle konuştuk. O kişi e, biraz müsaade istedi, kapora gönderecek. Ona göre siz bir saat sonra arayın diyor. Tabii böyle bir konuşmayı kuzenim bana söyleyince ben de ister istemez e, kaporayı gönderdim arkadaşlar. Ve aradan iki saat geçtikten sonra ne adama ulaşabildim ne ilana ulaşabildim. Arabada evden daha önemli bir ayrıntı var arkadaşlar. Şimdi otomobillerde ayıp, kusur evdeki gibi değil. Boyanan, değişen parçaları ya da o arabanın motor mekanik sorunlarını anlamanız için bazı işte siz anlayabiliyorsanız sizin bakmanız, siz anlamıyorsanız ustaya ekspertize götürmeniz gerekebilir. Şimdi e, araba satıcısı sizin ya da kendisinin aciliyetini bahane ederekten bu otomobile baktırma aşamasını sağlıklı bir yer, şekilde yerine getiremeyebilir. Ya da sizin bu otomobili incelemeniz için gerekli şartları sağlamayabilir. İşte yağmurda baktırır, karanlıkta baktırır. Yani bir şekilde kusurları gözden kaçabilir. Ya da elinde bir ekspertiz raporu vardır. İşte ekspertize göstermek istemez. Güven verir çünkü başka kanallardan. Bu konularda arkadaşlar nihayetinde satıcı kardeşiniz dahi olsa yine sizin temel kontrolleri yapmanız gerekebilir. Kardeşiniz dolandırıcı değildir. Belki kardeşiniz de öncesinde dolandırılmış olabilir. Sizin vesilelerinizle bunun farkına varabilir. Arabada evden farklı böyle bir durum söz konusu. Burada asıl önemli kilit nokta aceleci olmamaktır. Şimdi aceleci olmakla hızlı hareket etmek aynı şeyler değildir arkadaşlar. Uygun otomobili bulduğunuz takdirde atılması gereken adımları hızlıca fakat tedbirli bir şekilde atın. Örneğin kelepir araba mı alacaksınız arkadaşlar? Öncelikle gün içerisinde her bulduğunuz fırsatta otomobil ilanı veren tüm kanalları sık sık yenileyerekten aradığınız otomobili bulmaya çalışın. Ve aradığınız otomobili bulduktan sonra o ilana mesaj atmaktansa o ilan sahibiyle doğrudan iletişime geçin. Bir telefon açın. Kafanızdaki soruları sorun. Kafanızda bir soru işareti kalmadıktan sonra o otomobili görmek için hızlıca randevu isteyin ve randevuyu aldıktan gidip otomobili gördükten sonra gerekirse ustaya ekspertize baktırın ve o aşamadan sonra arkadaşlar notere gidin, paranızı verin, devrini alın. Devir işlemlerinde noterin teyidini muhakkak bekleyin. Aynı zamanda devir işlemlerinde hani sebepsiz zenginleşmeden dolayı e, dolandırıcılık davası açılabiliyor. Burada parayı gönderen kişiyle arabayı tescil ettiren kişinin aynı olması önemli ya da açıklamada bunların doğru ve net bir biçimde yazması gereklidir. Bunlar da dikkat etmeniz gereken diğer ayrıntılardan.
Devir işlemleri herhangi bir sebeple ekspertiz sonrasında yapılamıyorsa, örneğin sizin ya da alıcının, satıcının herhangi bir meşguliyeti o an müsait olmama durumu söz konusuysa, devir işlemi ilerleyen bir saate ya da ilerleyen bir güne bırakılıp kapora verilecekse, burada arkadaşlar satıcı kişinin hani yerinin, yurdunun, mesleğinin, kimliğinin belli olmasına dikkat edin. Elbette satıcıya ters gelebilir ama en azından kapora verip devrini almıyorsanız o otomobilin e, tescil bilgilerini, ruhsat bilgilerini ya da satıcının kimlik bilgilerini almak istemek çok ayıp bir şey değil arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bu videodan benden bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.